Merhaba sevgili insanlar ve acayipler. Şimdi size Draculaura'nın banyo setini tanıtacağım. İlk önce yanında banyo eşyalarına ait tüm şey var. Mesela elinde şampuanı var. Kalp şeklinde. Üst kısmında da yarasa kolları var. Count Fabulous şu anda bir bornoz giymiş. Draculaura da öyle. Burada Draculaura vampir olduğu için gözükmüyor. Ruj sürüyor. Yan tarafında Draculaura Count Fabulous için su hazırlıyor eliyle. Sıcaklığını ve soğukluğunu ayarlıyor. Bir alttaki resimde Draculaura Count Fabulous'u getiriyor ve Count Fabulous'un ayağında diş fırçası var. Ve altında da Count Fabulous'u yıkıyor. Galiba Count Fabulous yıkanmayı hiç sevmiyor. Arkasında gene aynısı. Şimdi size bebeğini tanıtacağım. İşte Draculaura'nın küpeleri pembe renk, çıkartayım isterseniz. İşte küpeleri. Sakın Ketrina'ya inanmayın. Ketrina diye birisi de böyle bir klip çekmiş. Sakın ona inanmayın. Çünkü onun çektiği klipte bebek çıkmıyor diyordu. Ama bakın bende kanıtı var. Çıkıyor. Türkiye'de de satılıyor bu. İnanmayın ona. İşte banyo setinin aynası. Dolapları da açılabiliyor. İçi. Önün arkasında bir kuru kafa resmi var. Ama Draculaura'nın olduğu vampir kuru kafası. Kenarlarında yarasa kanatları var. Altında böyle böyle dikiş gibi şeyler var. Diş macunu.
Diş macunu. Burada küçük diş fırçası var. Ve şampuanı. Şampuanda küçük yarasa kanatları var. Üst kısmında. Havlusu. Draculaura'nın havlusu. Üzerinde Draculaura'nın işareti var. Ve sıra geldik en güzel yerine. Count Fabulous, onun yarasası, buna herkes biliyor. Üzerine bir bornoz giymiş. Saçında da bir, işte kafasında da bir kurdale var. Arkasını göstereyim. İşte küveti. Burada musluğu var. Böyle bir şey var yanında. Masa gibi yanına takması için. Yarasa ayakları var. Burada. Yarasa kanatları var kenarlarında. Ve bu takıp çıkarılabiliyor. Sıra geldik küvetine. Küvetinde yarasa kanatlı musluklar var. Bunlar bazen çıkabiliyor. Burada kenarlarında yarasa kanatlı desenleri var. Altında da yarasa ayakları var. Kenarlarında da böyle kenarlarında beyaz danteller var. Burada bir şey, yarasa gibi bir şey var. Kafası altında kalp var onun. Ve geldik günün sürpriz resmine. Her gün sürpriz resim gösteriyoruz. İşte bugünün sürpriz resmi de bu.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Bizi
Adımız HSME. HSME her zaman doğru söyler.